Bugün sizlerle matematik etkinliği yapacağız. Matematik etkinliğinde bugün ilk defa toplama işlemiyle tanışacağız. Hazırsanız başlayalım. Bir Lego ve yanında iki Lego. Legolarımın sayısı fazla olduğunda sizlere üst üste koyarak göstermek istiyorum. Ama ayrı ayrı sayacağız, renkleri de farklı olduğu için. Benim bir Legom vardı. Arkadaşım iki Lego daha verdi. Toplam kaç Legomuz oldu? Biraz düşünelim. Zaten Legolarımız elimizde olduğu için sayısı görünüyor. Dikkat edelim. Toplama işlemi dediğimizde hepsini yan yana koyup tek tek Legoları saymamızı istiyor. Tekrar edelim. Benim bir Legom vardı. Arkadaşım iki Lego daha verdi. Toplam kaç Legom oldu? Hep beraber sayalım. bir, iki, üç. Benim toplam üç Legom oldu. Tekrar edelim. Benim bir Legom vardı. Arkadaşım iki Lego daha verdi. Toplam üst üste koyabiliriz. Kaç Legom oldu? Hep beraber sayalım. bir, iki, üç. Evet, Legolarla toplama işlemi yaparken kendi problemimizi, kendi sorularımızı kendimiz de oluşturabiliriz. Şimdi devam ediyoruz. Farklı renkler alalım. Benim iki Legom vardı. Arkadaşım bana iki Lego daha verdi. Toplam kaç Legom oldu? Tekrar ediyorum. Benim iki Legom vardı. Arkadaşım iki Lego daha verdi. Benim toplam, toplam dediğimde ne yapıyorduk? Birleştiriyoruz. Benim toplam kaç Legom oldu? Toplam dediği için hepsini üst üste koyabiliriz. Toplama işlemi yapıyoruz çünkü. Bakalım. Benim iki Legom vardı. Arkadaşım da iki Lego verdi. Toplam kaç Legom oldu? bir, iki, üç, dört. Toplam dört Legom olmuş. Ayrı ayrı sayalım Legolarımızı. bir, iki, üç, dört. Benim toplam dört Legom oldu. Şimdi Legolarımızın hepsini alalım. Benim üç Legom vardı. Arkadaşım bana bir Lego daha verdi. Benim toplam kaç Legom oldu? Benim üç Legom vardı. Üst üste koyalım. Arkadaşım bana bir Lego daha verdi. Toplam kaç Legom oldu? Toplam dediği için hepsini birleştiriyoruz ve hepsini aynı anda sayıyoruz. Bunu da üstüne koydum. Benim üç Legom vardı. Arkadaşım bir Lego daha verdi. Toplam kaç Legom oldu? bir, iki, üç, dört. Toplam dört Legom oldu.
Evet çocuklar, toplama işlemlerini pekiştirmeye, daha çok öğrenmeye devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın, görüşmek üzere.